Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Ben Neslihan. Bugünkü videomda AYT'ye nasıl çalıştığımı anlatacağım. Yani nasıl çalıştığımı demeyeyim de şimdi programımı çok sordunuz. Ben de biraz programım üzerinden gideceğim. Öyle çok iddialı değilim AYT'de. Dediklerimi anlatacağım. Fazla bir şey beklemeyin diye düşünüyorum. Yine tabii notlarımı tuttum. Bu sefer ajandamı da getirdim. Sayısalım bu arada. Şimdi şöyle, AYT dershaneyle beraber ilerliyordum biraz. Öyle başladım diyebilirim. Özellikle mesela matematik için AYT dersimiz vardı ayrıyeten. Direkt AYT onunla başlamıştık. Onun dışındaki derslerimiz, fen derslerimiz mesela şeyden başlayıp TYT'den başlayıp AYT'ye gittiğimiz için onlarla biraz şey oldu ama Mat 2 dersiyle ben de matematiğe başlamıştım zaten. O da hani şeydi, böyle fonksiyonlarla falan başladı. Bunu şeyde de söyledim arkadaşlar. TYT videomda da yine söylüyorum. Bence fonksiyon fasikülü bir tane bitirin. Bütün AYT matematiğe başlamadan önce fonksiyon fasikülü bitirin. Ben Apotemi'ninkini çözmüştüm. Bir tık zor. Eğer fonksiyonda eksiğiniz olduğunu düşünüyorsanız sanırım çap var. O da güzel diyorlardı. Öyle bir fonksiyon fasikülü bitirin bence. Sonra okula gittik. İlk dönem gidebildik sadece. İlk dönem konularımız yoktu zaten. O yüzden ona göre de dikkat alabilirsiniz <laughs> anlattıklarımı. 12. sınıfa başlayınca dersleri 12. sınıfla beraber götürmeye başladım. Özellikle o konular, yeni konular da bilmediğimiz konular olduğu için onları tekrar etmeye çalışıyordum. Sonra rehberlik hocamla program yapmıştık. Bak onları getirmeyi unuttum ama fotoğraflarını paylaşmaya çalışacağım size bütün programlarımın. Başlarda TYT ağırlıklı gidiyorduk. Sonra hani neredeyse her günüm TYT. Mesela haftada bir günümü AYT'ye ayırmaya başlamıştım böyle okul açıldıktan sonra. Mesela ben daha ağırlık boş günüm olduğu için pazar gününü seçmiştim bunun için. Hani daha fazla konuda rahat çalışayım, şey yapmayayım, araya sıkışmasın diye. Pazar günü mesela AYT çalışıyordum sadece. O gün sadece paragrafımı, problemimi çözüp kalan şeyde de AYT programı yapmıştım kendime. Onu çalışıyordum. Okul sınavları tabii yaklaşınca da full AYT çalıştığım şeyler de oldu. Yani AYT denemez, 12. sınıf çalıştığım kısım da oldu yani sadece. Ondan sonra programda gittikçe AYT günlerimi arttırmaya başladım. Ne bileyim mesela haftada 2-3'e çıkardım. Hafta içlerine de koymaya başladım. Sonra TYT komple bitince TYT konuları sadece hani ben zaten konu değil daha çok soru çözümü yapıyordum ve soru çözümü de yapmaya devam ettikçe ekstra bir konu çalışmadıkça AYT'leri arttırmaya başladım. Çünkü TYT artık sadece soru çözümüne, deneme çözümüne geçmeye başladım. Arada AYT'yi arttırdık. Sonra dershanede 11. sınıf konularına geçmeye de başladık. Bu yılbaşına denk gelen kısımda Aralık, Ocak aylarında arkadaşlar bakın. O aralarda ben hani 11'e de başladım konularına, 11 konularına da. 11'im benim sağlamdı biraz. 11. sınıfım çünkü full okulda geçtiği bir dönemde. Allah'tan online'ım değildi. <laughs> O yüzden 11. sınıfım biraz sağlamdı benim için. O yüzden O tekrarları, notlarımı da atmamıştım. Notlarınız duruyorsa çok iyi olur bu arada sizin için. Notlarımı atmamıştım. Onlardan tekrarlarla ilerledim biraz. Özellikle biyoloji sistemleri bu arada 2-3 tur atabilirsiniz biyolojide kesinlikle. Çünkü sistemler çok, hani çok fazla detayı ve unutulabilecek şeyleri olan bir şey. O yüzden bol bol ona tekrar gerekiyor. Ben mesela kendime notlar çıkarmıştım. Özellikle 11. sınıfta çıkardığım notlar o kadar işime yaradı ki o zaman. Notlar çıkarmıştım. O notları şey yapıyordum böyle. Sistemler için öyle bir şey yapabilirsiniz. Çok işinize yarar. Not kısmı. Günlük programıma mesela size ben okuyayım bir tane günlük haftalık pardon programımı seçeyim. Düzgün çalıştığım bir haftadan. Mesela hemen bakıyoruz. Tabii ki paragrafım ve TYT matematiğim hep oluyordu. Onları çözdükten sonra mesela bir tane AYT matematik ya da AYT geometri olarak iki tane kısım var ayırmıştım. Öyle çözüyordum. O bir gün zaten kesin bir tane matematik var. Ya AYT matematik kısmı ya da geometri kısmından koyuyordum o gün kesinlikle. Bir de yanına fen koyuyordum genelde. Mesela bir gün mesela pazartesi günü fizik koymuşum, elektrik yazmışım, anladın mı? Sonra TYT geometri de koymuşum mesela zamanım kalmıştı. Sonra yine ertesi gün mesela kimya çözeltiler koymuşum. Biraz TYT fen koymuşum. Ve yine AYT matematik parabol koymuşum, anlıyor musunuz? Bu mesela Ocak ayının ilk ikinci haftası bu, 9-10. Sonra yine AYT mat ve AYT kimya, hatta fizik bile çözmüşüm boş zamanım olursa. Öyle çözüyordum. Soru bankalarımın karşısına geçiyordum ve <laughs> bugün ne çözsem, bugün demeyeyim, yarın ne çözsem, çünkü akşamdan hazırlayıp yarın şeye gidiyorum. Bugün yarın ne çözsem diye bakıyordum soru bankalarıma. Şimdi derslere göre ve konularına neredeyim diye sırayla onları çözüyordum ve eğer konu eksiğim varsa benim dershanedeki verdikleri föylerle tekrarlarımı gideriyordum arkadaşlar. Sonra 15 tatil geldi. 15 tatil bence çok önemli bir nokta çünkü yarılıyorsunuz zaten dönemi ve 15 tatilinizi iyi değerlendirmeniz gerek. Bütün eksiklerinizi bence kapatmanız gerek. Özellikle de TYT zaten bitmiş olmalı 15 tatile. Yani hani konu anlamında eksiğiniz bitmiş olmalı. TYT tam anlamıyla asla bitmez. Her zaman deneme çözmeniz gerek ama aynı zamanda konularınız bitmiş olması lazım. Yani 15 tatilde benim AYT'm tam anlamıyla bitmemiş tabii ki de. Arada arkadaşlar şey yoktu bizim integral türev, organik, bitki falan yoktu ya biz. Onun için şimdi bir şey diyemeyeceğim. Hani şu kadar erken başlayın, şu kadar şu şeyde başlayın. Ama her halükarda az da olsa konuları çok da olsa AYT'ye erken başlamanız büyük fayda sağlar büyük ihtimal sizin için. Çünkü çok fazla tekrar gerektiren bir şey. Biter, tekrar tekrarlara başlarsınız. İşinize şey yapar yani. Şimdi bakın çok çok güzel bir şey anlatacağım. Şimdi ben bunu TYT videosunda söylemeyi unutmuşum ama soru defteri yapıyordum ben arkadaşlar. Benim ciddi anlamda inanılmaz faydasını gördüğümü düşündüğüm bir şey bu. Şimdi ben iki defter almıştım. Biri TYT için, biri AYT için. Arel Üniversitesi. <laughs> Siz bunu kendi şeyinize göre çok sorular koparıp şey yaparsanız derslerine göre ayırabilirsiniz. Şeyine göre ayırabilirsiniz. Bu tamamen sizin rahatlığınıza, nasıl anlayacağınıza bağlı. Ben TYT AYT olarak ayırdım iki tane defter, tamam mı? Sonra bu defterlere ne yapıyordum? Hadi AYT'den anlatalım. AYT videosu çünkü. Mesela böyle soru kesiyordum, tamam mı arkadaşlar? Bakın içinde bir sürü sorular var bunların. Ama her soru, her önüme gelen yaptığım yanlış soru hiç kesmiyordum tabii ki. Çünkü saçma salak hatalar yaptığımız sorular da vardı. Soruya bakıyordum ve sonra bakıyorum ki ben bu soruyla yeni bir şey öğrendim. Bu soru bana unutmamam gereken yöntem söyledi. İşte içinde baktıkça hatırlayacağım bilgi var. Ya da farklı bir güzel bir soru tarzıymış. Bunu hani bir daha karşıma çıkabilir diye düşündüğüm, böyle bana farklı gelen, bana yardımcı olacağını düşündüğüm soruları kesiyordum. Özellikle deneme analizlerinde bunu yapabilirsiniz. Bazen soru bankalarında da çok karşısına çıkabilir. Onları ya kesip yanına böyle açıklamalar yazıyordum. Mesela bunlar daha sözel bir şey, biyoloji olduğu için. Mesela burada bilgi var mesela. Arada küçük bir bilgi olduğu için unutuyorum, atıyorum. Kaynamasın diye buraya yazmıştım. Ben burada bu defteri sık sık açıyorum diye formülleri de bunun içine yazmıştım mesela. Öyle de yapabilirsiniz. Sonra mesela bakın çözümlerini buraya yazdım böyle. Soruları kestim. Çözümlerini de yanına yazdım. Sonra ben de bu defterleri denemelere gitmeden önce özellikle, çünkü hani deneme kestiğim daha çok oluyordu. Denemelere gitmeden önce haftada bir tekrar ediyordum. Açıyordum, okuyordum. Bunda neyi yanlış yapmışım da şimdi neyi görüyorum diye. Bu da yine TYT için aynısı. TYT bir tık daha kalın çünkü TYT'ye daha erken başlamıştım. Bakın böyle sorularda nereyi kaçırdığımı, neden bir daha hata yapmamam gerektiğini şey yapan kısımları böyle kesip şey yapıyordum. Bu soru defterleri cidden bence çok işinize yarar. Nevi özet olarak da düşünebilirsiniz. İnanılmaz işinize yarar diye düşünüyorum. Ama dediğim gibi bu soruları kesme şeyinize de bağlı. Her soruyu da kesmeyin bence. Öyle bu soru defterleri size önerebileceğim en en mantıklı şey. Onun dışında kaynak önerisi çok yapabileceğimi sanmıyorum. Çünkü hatırlamıyorum ne çözdüğümü. <laughs> Ama daha çok bu videonun amacı daha çok sizinle programımı paylaşmaktı arkadaşlar. Ama yine de sorularınız varsa sorun. Yani hatırladığım, bildiğim şekilde yardımcı olmaya çalışırım. Öyle. Diyecek başka bir şey bulamadım. Yani arkadaşlar dediğim gibi AYT'de aşırı bir iddiam yoktu. O yüzden sadece aslında size programımı paylaşmak istedim. Yardımcı olabileceğim konular varsa yazın. Yardımcı olmaya çalışırım. Hoşçakalın.